Merhaba arkadaşlar, GameLayers_Tv ekranlarına ve Dead Space'in 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden Dead Space'e devam ediyoruz. Şuradan hemen bir görevime bakmak istiyorum. Görevimiz neymiş? Evet, istikama git. Tamam, yeni görevimiz buymuş. Hemen hızlı bir şekilde şuradan devam edelim. Evet, bir önceki bölümde gene önemli bilgiler öğrendik. Nicole'un tıbbi bölümünde çalıştığını öğrendik. Kendilerine getirilen yaralı hastalarla hiçbir şekilde ilgilenemediklerini, bu yaralarla ilgili bir donanıma sahip değiliz, bu yaraları iyileştirecek donanıma sahip değiliz diyordu. Hiç kimsenin onlara bilgi vermediğini söylüyordu. Ne yapacaklarını bilmediklerini bize anlatıyordu. Ayrıca Bilim Kurulu Başkanı, yanlış hatırlamıyorsam Doktor Kane'in ses kaydını bulmuştuk. Bu ses kaydında da işaretçi denilen bir şeye maruz kalan insanların, şuradan hemen save'imizi alalım. İnsanlarda halüsinasyon, insanların halüsinasyon görmeye başladıklarını, şiddete eğilimli olduklarını, uykusuzluk çektiklerini öğrenmiştik. Ve bu bilim kurulu başkanı da Doktor Mercer'den yardım istemiş. Mercer de
We've got two problems, and we're working on borrowed time here. First, there's no fuel in the engines. Second, the gravity centrifuge is offline, which means there's a couple of trillion tons of rock pulling us down. I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit.
evet, Doktor Mercer'e yardım istiyor demiştik. Doktor Mercer da tabii ki hastalardan birini getirmelerini istemiş. Hastaları getirmişler ama tabii ki durumu görüyoruz arkadaşlar. Yani buradaki herkes ya ölmüş durumda, işte ya değişmiş durumda. Yani olaylar hiç istenildiği gibi gitmemiş. Tabii işaretçi ne? Daha onu da bilmiyoruz. Yani işaretçi diye bir şey çıktı şimdi de. İşaretçinin tam ne olduğunu bilmiyoruz ama tabii buradaki mutasyonlar da çok ilginç. Yani bazıları tamamen dönüşmüş, bazıları tamamen dönüşmemiş. Tamamen dönüşen yaratıklar, uzuvlarına vurduğumuz yaratıklar. Dönüşmeyenler de işte geçen bölümde kafasını vuran bir abimiz ve boynunu kesen bir ablamız vardı. Onlar gibi olmuşlar. Yani sanırım hani madenlere maruz kalanlar tamamen dönüşüyor ama işaretçiye maruz kalanlar tamamen dönüşmemiş gibi. Şu an öyle gözüküyor. Pardon. Şuradan görevimiz burası ama tabii ki burayı hemen şöyle bir inceleyelim. Burada neler varmış? Burada bir asansör var. Şu an asansöre binmeye gerek yok.
Hemen şuradan mermimizi alalım. Tamam. Isaac ne yapıyorsun? Yıkıyorsun, geçiyorsun resmen ya. O ne? Aa, bir ses kaydı daha.
Personal log. Acting Chief Engineer Jacob Temple. It's been 2 days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots, they were nothing compared with what came after. Our friends, our coworkers, started coming back. Changed, coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning, and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems. We're hemorrhaging fuel, and the primary engine is laboring. Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out.
Evet işte dediğimiz gibi arkadaşlar, yani bir tamamen dönüşenler var. Bir de yani insan formunda gibi kalıp ama yine de insanlar öldürmeye devam eden şeyler var. Yani bunlar neye göre dönüşüyor, neye göre dönüşmüyor? Şu an onu bilmiyoruz. Yani büyük ihtimal işaretçiye maruz kalanlar dediğimiz gibi ya tam dönüşmemişler ama yani artık insanda değiller diyebiliriz. Bir de madene maruz kalan koloniciler var. Onlar tamamen değişmişler. Evet, ölü müyüz? Hemen öğrenelim. Diyecektim ki tabii ki değiliz. Hiç olur muyuz? Evet. Burası neresi? Burada. Yine bir metin kaydıymış bu sefer. Evet, yine her şeyin kötüye gittiğini, ne olup bitmediğini anlamayan bir çalışan bir kayıt bırakmış. Evet, yine mermiyi alamıyoruz her zamanki gibi. Şuradan düğümümüz var mıydı? Hemen bir bakalım. Bir tane düğümümüz varmış. Ben şöyle hemen bir silahımıza vermek istiyorum. Şuradan bir tane daha silahımıza verelim.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Ama devam etmeden önce şimdi şurada da bir yol vardı. Bu yol aynı yere mi gidiyor yoksa farklı bir yere mi gidiyor? Onu bilmiyorum. Mermi çıkıyor ve alamıyoruz. Oo, burada bayağı bir şey var. Ses kaydını dinleyelim.
What in hell is going on here? Danvers! Henderson! He's crazy. He's pulling his own teeth out. Anderson, for God's sake! Oh, God. Is he dead? Relax. He's alive. But he hit that door pretty hard. Man, why would he do something like that? I don't get it.
Evet arkadaşlar, yani bu işaretçi neyse eğer, yani maruz kalan kişiler böyle deliriyor. Herkese saldırmaya başlıyor. Bu neymiş? Şematik alev yakıtı. Envanter dolu. Hayda. Orta boy hava tüpü. Şurada hemen sağla bir kullanalım. Şunu alalım. Burada başka mermi alamıyoruz ama mermimiz var mı? Mermimiz yeteri kadar varmış zaten. Tamam, hemen hızlı bir şekilde şuradan devam edelim. Yani bakalım bu işaretçi ne? Bir de şimdi işaretçi var. Biz bu dönüşenlerin madenden olduğunu düşünüyorduk ama evet, aşağıda yine hızlı bir şekilde oradan bir şey geçti. Evet, buradan gidiyoruz ama şurada ne varmış? Mermi ama hiçbir şekilde alamadığımız bir mermi. Bu ne? Güzel. Evet, yine mermi ama yine alamıyoruz. Gel. Burada bir şey daha vardı. Evet, bu mermileri alamamak gerçekten can sıkıcı.
Bu ne ya? Allah kahretsin ya. Yine şu küçük şeylerden var. Mecbur oraya gideceğiz sanırım. Görev buraya gösteriyor. Aşağı çek. Tamam, güzel. Tamam. Güzel. Neden geri dönüyoruz? Şurada hemen bir can varmış. Basamıyoruz da alamıyoruz da. Evet, geri dönmemizi söylüyor. Tamam, dönelim. Güzel. Evet. Bakalım karşı tarafta bizi ne gibi sürprizler bekliyor. Ya Nicole'yle ilgili bir ipucu bulduk ama yani çok kesin de bir... Evet. Peki. Yani Nicole'de bulduğumuz ipucu arkadaşlar çok böyle kesin bir ipucu değildi bence. Evet, direkt sürprizler. Başkan ölmeyeceğim mi artık? Allah Allah. Yani bir zahmet. Artık İnsan saygısından ölür yani. Nicole'le ilgili ipucu çok kesin bir ipucu değildi arkadaşlar. Yani hani yaşıyor da olabilir, ölü de olabilir. Hani video kaydının çekildiği tarihi, zamanı bilmediğimiz için o yüzden kesin bir şey diyemiyoruz. Yani oyun tabii ki ümitlendirdi bizi ama
Shut it, Danvers. Shut it! Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck.
Henderson said they were coming. We never should have let him live.
Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out.
Evet. Burada çalışan insanlar, yaşayan insanlar yavaş yavaş olayın farkına varıyorlar ama tabii hala onlar da bizim gibi tam bu şeylerin ne olduklarından emin değiller. Böyle arada böyle fısır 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 sesler geliyor ama tamam, gerekli değil zaten. Hemen şurada hızlı bir save alalım. Tamam. O nedir? Yakıcı mı? Yarıcı. Allah Allah, bugün hiçbir şey alamıyoruz ya. Tamam, bırakalım hadi. Şunu alalım. Tamam.
Refueling sequence activated. Sufficient fuel to fire primary engine.
Tamamdır.
Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell? False alarm. Thought I saw something.
Lan! Eşşoğlu eşeğe bak ya. Isaac vurdu, gol oldu. Güzel. Bak sen ya. Büyücük boyu var, türlü türlü huyu var ya. Abo, kaç tane bunlardan böyle? Geldiğimizi duyan herkese haber vermiş. Şu neymiş? Oo, bunu kaçırıyormuşuz az daha. Güzel.
Burada bir... Evet. Buradan geri dönüyoruz. O nedir? Güzel. Şunu yanımıza alabiliyorsak alalım. Ablacığım fısıldıyorsun ama hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Aa. Kayboldu herhalde. Aa, buradaymış. Arkadaş bu nedir ya böyle? Evet, bu sefer gerçekten kayboldu. Müthiş. Gerçekten. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Güzel. Dur ya, dur ya. Allah seni kahretmesin hemen. Hemen de dönüştürüyor. Hemen. Dur, gerilim verme ya. Bir şey yok şu an. Mermimiz iyi, can sağlığımız. Canımız fena değil. Tamam, ilerleyebiliriz bence. Oo, bu ne? Alev yakıtı. Yani alev yakıtını aldık da kullanamayacağız ki. Ay. Nereye indik? Yerin dibine indik herhalde. Ve daha da inmeye devam yani. Güzel. Evet.
Oyunun en şu tüpü gerek yok. Onu da alamıyoruz. Aha.
This is Temple. Now the centrifuge is offline. We've got 4 trillion tons of rock hanging off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, the gravity tethers will pull us straight down to the colony. I'm heading in there now to see if I can fix it.
Arkadaş hiçbir şey yolunda gitmemiş ki. Mermiyi alamıyoruz. Yine mermiyi alamıyoruz. Ne kadar güzel. O neydi? Onu da alamıyoruz. Burada sanırsam bir güç düğümü daha bulmuştuk. Hemen. Neyse, şu plazma, şu şarjör kapasitesini sanırsam artıracak. Bakalım. Hayır. Ha, değiştirme şeysini mi? Şarjör değiştirme zamanını sanırsam azalttı. Buraya giriyoruz.
Decontamination sequence activated. Please stand by.
Ya gelemiyor musun yavrucuğum? Yazık. Güzel. Gelemediler, dışarıda kaldılar. Lan nereden buldunuz hemen havalandırmayı da geldiniz ya? Vay arkadaş. Ay sen gelme. Evet. Başka? Başka? Evet sanırım. O kadar mı?
Decontamination sequence complete.
Huh.
Thank you for your patience.
Ne demek efendim? Hiçbir zaman aksiyonsuz bırakmıyorsunuz. Sağ olun yani.
Güzel. Şimdi şuradan hemen şurada mermiler vardı. Onları bir alalım. Güzel. Tamam. Mermi sayımıza bakalım. Yani yeterli gibi. Güzel. Ya arkadaş büyük bir şey gelecekmiş gibi ama hadi Allah'tan hayırlısı ya. Evet, bacak, kol, gövde her şey var. Yarı iletken altın çip envanter. Ay arkadaş ya. Şimdi şunu bir bırak. Güzel. Şunu alalım. Tamam. O ne ya? Gerek yok gibi. Şurada hemen bir save'imizi alalım. Güzel. Orta boy hava tüpü zaten bizde vardı diye biliyorum. Aynen öyle. Yine dışarı mı çıkıyoruz?
Exiting zero gravity.
Evet. Aynen öyle.
Entering zero gravity.
Evet. Yine mükemmel bir mekan. Evet. Evet, sesler zaten direkt bizi. Neredesin? Gelişe bak ya. Gel gel. Neredesiniz ya? Ay yazık. Gelemiyor musun ya? Yukarı çık yukarı hadi.
Güzel. Hop. Güzel. Bakalım şurada ne varmış. Güzel. Bunları öldürdük. Arkadaş. Hemen şunu kıralım. Güzel. Başka alabileceğimiz bir şey. Bunu çekemiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen şurada hızlı bir save daha almak istiyorum.
Exiting zero gravity. Entering zero gravity.
Evet, kaydı burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yine heyecanlı bölüm oldu ve bir sonraki bölümde buradan, bu enteresan yerden, yer çekimi olmadan devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dead Space'in 5. bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.